Anlattın değil mi? Tamam, sen bak. Merhaba, ben Dilara. Huzurevinde hemşire olarak çalışıyorum. Onun dışında normal zamanlarda ne yaptığımı size söyleyeceğim. Genelde sabah saat 6 gibi kalkarım. Ve yürüyüş yapmayı çok severim. <laughs> Bakma. Buraları keseceğiz. Al.
O zaman rahat güleyim.
Gülme çok, kesemem. Keserim dedi. Dur ya, gel düzgün. Saat 6 gibi kalkarım ve direkt yürüyüşe çıkarım. Koşu yapmayı çok seviyorum. Eve geldiğimde sadece annem ve babam oluyor. Onlara genelde <laughs> kahvaltı. Dur. <clears throat> Onlara genelde gelir gelmez kahvaltı hazırlarım.
Kapat. Yalan. Hiç görmedim.
Anne bozma ya anne.
Bunları hep abisine attı.
Kahvaltı <laughs> hazırlarım.
Sefa attı.
Okay. Yani dur. Sabahları kahvaltı hazırlarım. Akşam yemeklerini de ben yapıyorum genelde. Annemle babam çalıştığı için evdeki yemek ve temizlik benden soruluyor.
Ama düzgün bir şey anlatsana.
Anne düzgün anlatıyorum.
E bunların hiçbirini yapma.
Yapıyorum anne.
Ne zaman? Ama bu video dursun, hiç kesme bak.
Tamam. <laughs> Gülme be kadın. Aynı zamanda huzurevi dışında ek iş yapıyorum. Dükkana gidip güzellik merkezimiz var. Orada çalışıyorum. Oraya yardım ediyorum. Sonra erkenden eve gelip akşam yemeklerini hazırlıyorum. Evi temizliyorum. Anne babama bu şekilde yardım ediyorum. Bu kadar.
Yalancının.
Ne yalancı.
<laughs> Kapat.
Beğenmedin mi?
<laughs> Beğenmedim, bu video olmaz.
<laughs>